Duş. Sonra duş. Çanta, çanta burada. Buyurun. Biz de evimize gidelim. Hanımla kardeş. Duş. Sonra duş. Çanta, çanta burada. Buyurun. Biz de evimize gidelim. Hanımla kardeş.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın setinden kamera arkası görüntüler geldi. Dizimizin Seyran ve Abdi'nden kamera arkası sıcak sıcağına arkadaşlar, bu videoyu sizler için paylaşıyorum. Kimler bu videonu izlemediyse kanalıma girip izleyebilir arkadaşlar. Güzel paylaşımlarda bulunuyoruz. Yarın da güzel çekimlerimiz olacak. Setten kamera arkası sıcak sıcağına güzel görüntüleri paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz ise aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.